Buraya sanki adam indi ha.
Ben de seni çok seviyorum.
Eyvallah.
Şapşal.
Aşkım.
Eyüp ses var.
Efendim aşkım?
Üçüncü seviye çanta var burada değil mi?
Var bende bebeğim.
Bana da bir help mi diyorum.
Marked a location.
Al sana help mi?
Helalsiniz. Bence oraya rushlayalım. Arkada arkadaşı var onun. Kardeşim selamun aleyküm.
Kardeşim şekil götürüp gibi hadi hadi.
Buraya pusmakla olmaz bu iş. M dördü var. Bir dakika lan ben şu Uzi'yi alayım.
beş elli altı. Biri bana beş elli altı ver. Aşkım.
Efendim aşkım?
beş elli altı ve kit istiyorum.
Tamam bir tane. Gel vereyim sana.
Belli oldu.
Milletin gözüne saplı sokuyorsunuz. Adam şurada.
Marked a location.
Bence rush'ya oraya.
Ben kendimi toplamadan gidemem.
Eyüp benle oyna.
Ay, teşekkür ederim. Oynayamaz.
Verirsin bekliyorum.
Allah cezasını vermesin, mermi bitti. Oğlum buradan da bir ses geliyor. Eyüp yapma.
Ya geri zekalı.
Eyüp'e koş, Eyüp'e koş.
Yukarıda mı?
Üst katta. Salak ya. Mal ırmak.
Pompalısı var, dikkat et.
Bebeğim onun canı çok az. Onun canı çok az.
Ne? Yukarıda mı?
Ah be Eyüp.
Hayır.
Irmak siktir git lobiye.
Tamam sakin.
Irmak. Uza. Yol al.
Siktir lan sen.
Şşş, tamam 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 küfür yok.
Hadi siktir git lobiye. Siktir git lobiye.
Eyüp sakin.
Sakin ol.
Akıllı olmazsan ne yapacaksın lan? Akıllı olmazsan ne yapacaksın? Göt.
Aşkım.
Ya hadi lan lobiye uza.
Tamam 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 Eyüp sakin ol ya, boş ver şunu.
Aşkım.
Uğraşmaya değmez.
Kardeşim çok kaşınma. İstiyorsan tek at gel vs.
Turkish Camper.
Hadi uza uza.
Turkish Camper.
Uza kardeşim. Hadi uza.
Turkish Camper.
Uza siktir git.
<laughs>
Bir de diyeceğim. Memo şey yaptı ben bitirdim. Memo şey yaptı ben.
Uza siktir git.
Adamlar bize şu an küfür
<laughs> Çok
Uza siktir.
basıyor.
Eyüp başkan boş ver sen de onları.
İyi anana girsin seni.
Tamam lan tamam, sakin ol.
Aşkım.
Seninki de ırmağa girsin.
Lan tamam tamam boş ver şunu ya.
Eyüp'cüğüm.
Hadi lan oradan. Kaşar seni. Siktir git.
Aşkım. Tamam.
Ana kadar salak.
Aa adam adam adam.
Gördüm.
Bekle bot o.
Marked a location.
Bekle Memo.
Bot muydu? Gerçek oyuncu muydu?
Gerçek oyuncu. Bot oğlum.
Vallahi hiç fark etmedim.
Senin ben
Bir şey soracağım.
Gerçek oyuncunun çatıda ne işi var?
Botun orada ne işi var?
e benim de ne işi var Memo?
Gerçek oyuncunun orada ne işi var?
Belki
Ama gerçek oyuncu oraya nasıl çıkar bana bir anlat. Çıkacak bir yer varsa söyle, ben de çıkacağım oraya.
hiçbir fikrim yok. Bakayım.
<laughs>
Şöyle yapsak. Yapamıyoruz. Ses var. Bu bot mu gerçek mi? İrem abla vurmak istiyorsan vurabilirsin.
Bot. Bebeğim.
Hayır.
yüz metre yap, vur onu.
Bak vuruyorum.
Aşkım. Vur onu. Dur Memo, dur vurma.
Tamam.
Dön geri.
Hayır.
Geri dön. Geri dön.
Ve vurayım mı?
Sesini de aç, geri dön.
Eyüp beni sal ya. Vur vur vur.
Vurayım mı Eyüp?
Vur vur.
Vur vur.
Ya nereye kaçırdın?
Şu dört iki atayım ya. İrem abla bekle beni. Çok uzaklaşma.
Olmaz ya.
Burası hafif bir kasıyor.
Caner bana hatırlat atmış. Dalga.
Ya.
Yapma İrem abla yapma. Koşuyorum. Kavra geç.
Yok yok gelme gelme gelme.
Geliyorum.
Ya öldür amına koyayım sen de yeter amına.
Şşş, küfür etme, sakin ol. Ananı. Abi dürbün açmamalıydım ya.